Merhaba kıymetli izleyenlerimiz. Bu hafta Isparta Eğirdir Serpil Köyü'ndeyiz. Konar göçer hayatını yaşamış ama asla unutamamış, yine onu yerleşik düzene geçtikten sonra da yaşatmaya çalışan Torunoğlu Mustafa abinin çadırına konuk oluyoruz. Ve bizler de o çadırın güzelliklerini, özelliklerini, onun yaşamış olduğu kültürü sizlere en iyi şekilde aktarmaya çalışacağız. Sevgili izleyenlerimiz, çadırın önündeyiz. Ee, kıymetli Torunoğlu Mustafa abi ve eşi bizi karşıladılar. Merhaba, nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
İyi.